Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Bugün sizler için yine böyle bugün bireyselden gelen sorulara odaklı olarak dedim ki demek ki kolektif enerjimin ihtiyacı olan açılım bu dedim. Ve bugün sizler için yine sizlere özel böyle muhteşem bir açılıma sizlerle birlikte olacağım inşallah. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz aklınızdaki kişinin bütün kirli çamaşırlarını şöyle bir ortaya serelim mi? Haydi bakalım bir soralım. Benden sakladığın, beni benden gizlediğin neler var? Benim öğrenmem gereken neler var diye bir soracağız. Aklınızdaki kişiye ve onun bütün kirli çamaşırlarını böyle bir ortaya sereceğim sizler için. Bakalım ne var ne yok hepsini bir dökelim ortalığa istiyorum. Ve ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi hemen kolektif enerjime niyetimi alıyorum. Ve her zaman dediğim gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle siz canım gönüldaşlarıma niyetimi alıyorum. Ve tabii ki her zaman olduğu gibi şöyle bir odaklanmanız ve rezone olmanız için kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Şimdi şöyle güzelce bir odaklanın, güzelce bir rezone olun kartlarıma. Ve her zaman bizim mottomuz neydi? Önce can, sonra canan niyetiyle. Önce bir kendinizi niyetinize alın ve hemen niyetinize aldıktan sonra aklınızda, o kalbinizde olan kim varsa, eşiniz olur, eski eşiniz olur, ex partneriniz olur, flört, flörtünüz olur, karma ilişkiniz olur, platonik ilişkiniz olur. Ay hiç fark etmez. Belki bir akrabanız, bir arkadaşınız, bir yakınınız bile olur. Hiç önemli değil. Hep söylediğim gibi arkadaşlar, burada niyet önemli, niyet. Siz niyetinizi alın, o niyetinizdeki kişiyi burada bir sorun, ona odaklanın ve deyin ki benim arkamdan sen neler çeviriyorsun, benden neler gizliyorsun, benden sakladığın ne var? Ne var ne yoksa o benden sakladığım bütün kirli çamaşırların böyle bir bu kartlar aracılığıyla şöyle bir ortalığa dökülsün. Makbuş abla da aracı olsun bunlara diye niyetinizi alın. Ve tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife yönelik açılımlar olduğunu da lütfen unutmayın.
Siz daha bireysel, daha kendime ait özel açılım istiyorum diyorsanız da sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benimle irtibata geçebilirsiniz. Tabii ki hasbelkader bu videoya denk geldiyseniz de bu kolektif enerjinin içinde olup alma verme dengemizi sağlayıp e tabii ki benim verdiğim emeğe de saygı duymak niyetiyle kanalıma lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı, tabii ki bütün kolektif enerjimden de istediğim beğeniler ve yorumlar benim için çok kıymetli. Bunları da mutlaka yapmayı unutmazsanız çok sevinirim diyerek hemen ne yapıyorum? Birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olsun ve kolektif enerjime en doğru cevapları almaya niyet alarak kartlarınızı seçiyorum. Bakalım aklınızdaki kişinin, evet, kirli çamaşırlarını bir dökelim ortaya. Bilmeniz gereken neler varmış, bakalım neler gizliyormuş sizden. Sizden sakladıkları neler var. Hepsini şöyle bir çatır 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 dökelim bir ortalığa. Olumlu, olumsuz ne varsa biz hepsini öğrenmek istiyoruz diyoruz. Ve kartlarınızı şöyle bir seçiyorum. Hem de bol bol seçtim, böyle hiçbir şey kalmasın gizli saklı diye. Şöyle bir seçtim. Evet, iç sesim tamam dedi. Orada da bıraktık. Evet, şimdi şöyle güzel enerjimi de göndererek hemen kartları, ay uçtu. Kartlarınızı açıyorum. Evet arkadaşlar, güzel. Şimdi bir e, yorumda okudum. E, aslında çok da hoşuma gitti. Çok içten bakıyorsunuz demiş. Şimdi benim bireysel danışanlarım da çok iyi biliyor. Ben e, gerçekten arkadaşlar kartlara odaklandığım andan itibaren bütün dünya ile irtibatımı kesiyorum. Bunu bir kere söyleyeyim. Yani benim karşıma böyle telefon varmış, karşımda tripod varmış ya da karşımda danışanım varmış. Unuturum ben. Unuturum, koparım yani. Koparım giderim böyle başka bir dünyaya. Başka bir paralelde böyle artık ne görüyorsam onları döküyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. O yüzden de hani bazen diyorlar ya işte çabuk çabuk anlatıyorsun, hızlı hızlı. Çünkü neden? E, geliyor, bilgi geliyor kanaldan. E, geldiği zaman da Allah'ımıza şükürler olsun. Ben de bu bilgiyi sizlerle paylaşıp sizlere rehberlik etmek görevim olduğu için de hemen çabucacık böyle sizlere ulaşsın istiyorum. Şimdi Hazır mısınız? Bakalım neymiş neymiş. Ay ne mesajlar ne mesajlar. Of of, bombalar geliyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin bütün kirli çamaşırları burada şu anda. Hepsi karşımda. Hadi bakalım, hazır mısınız? Oy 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 oy, çok önemli. Evet. Şimdi ilk gördüğünüz gibi parayla başladık. Şimdi bu kart arkadaşlar maaş kartıdır, iş kartıdır, çalışma kartıdır bende ve aynı zamanda da e, para kartıdır. Yani kazancıdır. Şimdi ilk mesaj çok enteresan bir şekilde kazancı ve parayla ilgili geldi. Şimdi niyet ettiğiniz kişinin bir kere sizden gizlediği, sizden sakladığı en önemli ilk haberimiz maddiyatıyla bağlantılı. Maddiyatla ilgili, kazançlarıyla ilgili sizden sakladığı, sizin bilmenizi istemediği bir şeyler var. Hemen akabinde de kafasında bazı düşünceler var, projeler var, yapmak istedikleri var. Şimdi bunları hayata geçirmek istiyor ama ve lakin özellikle sizden saklama sebebiyle de geldi burada. Sizin onu eleştirmenizden, sizin onu kınamanızdan, işte sen nasıl böyle bir plan yaparsın, işte nasıl, atıyorum örnek vereyim yani misal olarak vereyim. İşte e, niye bu işi kuruyorsun, niye buraya gidiyorsun, niye bunu yapacaksın, niye bununla konuşuyorsun, niye bunu giyeceksin gibi gibi gibi. Yani hani örnek olarak veriyorum bunu tabii burada, bakın bu örnek. Ee, söylemler, davranışlar ya da eleştiriler içerisinde bulunacağınızdan dolayı da bunu sizden gizli gizli böyle sinsi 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 kendi kafasına bir sürü planlar ve projeler üretiyor. Bunları da sizden saklıyor. Şimdi e, burada maalesef ki e, sizin pek haz etmediğiniz, sizin sevmediğiniz, belki de mecburi bağınız olan, örnek vereyim yine burada işte e, evlisinizdir de işte bir iş arkadaşı vardır, sinir oluyorsunuzdur. E, ama mecburen eşiniz de her gittiği yerde işte e, eşiniz kadın olabilir, erkek olabilir, neyse. E, siz kendinize göre işte bunu e, düşünün. Örnek diyorum adı üstünde. E, işte iş yerinde onu sevmediğiniz ama her gittiğinde de onu gördüğünü bildiğiniz bir kişiye sinir oluyorsunuzdur. O size diyordur ki işte yok ben onunla hiç görüşmüyorum, mesafeliyim, konuşmuyorum, şudur budur bilmem ne diyordur ama yalan, yalan saklıyor. Sizin sevmediğiniz ama işte e, bu konuda belki de ultimatom verdiğiniz, belki de tahammül edemediğiniz bir kişiyle görüşmesi var arkadaşlar. Bunu sizden saklıyor. En önemlisi duygularını saklıyor arkadaşlar. Şimdi sizden sakladığı en önemli şey duyguları. Neden duygularını saklıyor biliyor musunuz? Bakın. Şimdi burada eğer onun duygularını bilirseniz, eğer duygusal bağlamda size kendini net bir şekilde belli ederse Bu duyguların sizin tarafından suistimal edilmesinden korkuyor. Yani eğer hani onu sevdiğini net bir şekilde bilirseniz işte daha çok üstüne gideceğinizden belki de, ya da sevmediğini ya da başka böyle belki de bir, çünkü yasak ilişki de geldi burada, ona da geleceğim. Belki de yasak ilişkiyle bağlantılı bir şey varsa da ya da sevmiyorsa mesela size karşı duygusu yoksa bunu anladığınızda ondan tamamen kopup gideceğinizi düşündüğünden bunu sizden saklıyor olabilir. Şimdi gelelim, burada bir yasak ilişki konusu var. Evet arkadaşlar, maalesef eğer ki bakın e, evlilikle bağlantılı ya da hatta burada mahkemeye yansımış da bir durumunuz söz konusu ise özellikle bir yasak ilişkiyle bağlantılı sizden saklanmış, gizlenmiş bir konunun da e, özellikle önümüzdeki günlerde belki de o çamaşırların, o kirli çarşafların ortaya yığılacağı bir süreç var. Çünkü bakın hep iki kişi arasında verdi. Niyet ettiğiniz kişinin ve hep burada tercih yapmak zorunda olduğunu, kafasının ama bu konuyla ilgili de aşırı derecede karışık olduğunu ve dedikodulardan ve sizin de bir şekilde bunu duymanızdan imtina ettiğini ay net bir şekilde söylüyor arkadaşlar kartlar. Yani üzgünüm, ben ne geliyorsa onu söylüyorum biliyorsunuz. Hani siz kendi hayatınıza göre alın burada. Ama maalesef e, özellikle ihanetini bilenler için konuşuyorum burada. Zaten ki biliyorsanız eğer ki bildiğinizi söylüyor zaten kartlar. Çünkü onu o kadar kafanıza takıntı yapmışsınız ki öldüremiyorsunuz, bitiremiyorsunuz. Eğer ki böyle bir üçüncü kişiyle ilgili tartışmalar ya da münakaşalar içine girdiyseniz de hep e, niyet ettiğiniz kişiden hep baskıcı, zalimkar tavırlar da görmüşsünüz. Şimdi bakın burada ısrarla söylüyorum. Hani ben e, üçüncü bir e, kişi ya da kişiler ya da bağımlılıkları olabilir derim ya hep. Hayır, burada direkt üçüncü bir kişiden bahsediyor kartlar. Çünkü e, maalesef burada bir yasak ilişki kartı var. O yüzden dolayı da e, bunu da sizden saklıyor. Zaten eğer biliyorsanız da hani bunu inkar da ediyor diye net bir şekilde konuşabilirim. Çünkü zaten e, burada gördüğünüz gibi e, özellikle de e, mahkemeye yansımış bir e, konu var ise de ki boşanma kartıyla da geldi. Belki bununla ilgili bile e, sizden sakladığı bir şeyler var. Ailesiyle ilgili sakladığı bir şeyler var. Şimdi aileyle ilgili annesi, babası, kardeşi olabilir. Eşi, çoluğu, çocuğu olabilir. Yine dediğim gibi siz kendi hikayenize, kendi senaryonuza göre alın bunu. Ama ve lakin aile bağlantılı. Yani o bir şeyi almaktır, satmaktır, mahkemeliktir, miraslıktır, sağlıktır. Yine dediğim gibi E, anne, baba, kardeşler ya da ya da e, evliyse işte e, eşi, çoluğu, çocuğuyla bağlantılı size söylemediği, sizden sakladığı baya baya mevzular var. Şimdi burada kayıplarının olduğunu da veriyor kartlarım. Şimdi bazı maddi ve manevi kayıplara uğramış, bazı zararları var. Uğradığı bu zararlarla ilgili de size bir şey söylemiyor. Aslında düzensiz aralıklarla, özellikle hani sizin hayatınıza bir gelip bir gitmesi, bir ayrılıp bir barışması, bir dargınlık, bir kırgınlık yaşaması, bunlarla da ilgili e, sizden e, sakladığı şeyler. Çünkü sizinle yaşadığı görüş ayrılıkları var. Bu görüş ayrılıkları dil, din, ırk gibi ya da maddi manevi e, bazı e, ayrılıklardan kaynaklı sizinle. İşte siz siyah diyorsanız o, o beyaz diyordur gibi gibi gibi. Ama burada e, size hani haklısın derken bile belki de hani o da sizi hani göz boyamak ya da sizi kaybetmemek adına, ama ve lakin burada aslında içten içe e, sizin kesinlikle ve kesinlikle haklı olmadığınızı, kendinin haklı olduğunu düşünerek e, hani e, sizi e, yani burada bir nevi e, kandırıyor da diyebilirim bu konuyla ilgili, ama görüş ayrılığıyla ilgili özellikle. Şimdi e, yine sizden sakladığı, sizden sakladığı duymanız gereken dedikodular, dedikodular var. Kafasını karıştıran insanlar var. Eğer ki ortak tanıdıklarınız, arkadaşınız, şuyunuz, buyunuz, akrabanız neyse artık bir şeyler var ise aranızda. Ha öyle bir şey yok abla diyorsanız da belki sizinle ilgili, işte belki sosyal medyadan takip ediyor, belki iş yerinizi takip ediyor, belki sizi bilmeden, siz farkında olmadan takip ediyor gibi gibi bir durumda olabilir. Çünkü sizinle bağlantılı kafasının çok karışık olduğunu, e, hatta bazı dedikoduların ya da söylemlerin onda e, olduğunu ve bu yüzden dolayı da bunları da size itiraf edemediğini net bir şekilde e, söylüyor size kartlarım. Şimdi bir şeyleri kadere ve akışa bırakmış. Hani görmüyor, duymuyor, konuşmuyor ya da görmezden duymazdan geliyor. Size de zaten bir şeyleri söylemiyor. Neden? Çünkü eline geçirmek istediği bazı kozlar var. Ama sizinle ilgili, ama kendisiyle ilgili en azından hani sizden sakladıkları ortaya çıktığında kendini savunabilmek adına belki de sizle ilgili hani böyle bir şeyleri de öğrenebilmek adına böyle bir şeyleri hani e, görmüyor, e, duymuyor, konuşmuyor gibi bir durum içerisine girmiş. Özellikle e, aslında bakın Duygularını da saklıyor dedim ya, sizden mutluluğunu ve mutsuzluğunu da saklıyor. Bak bu da çok enteresan. Yani eğer mutluysa sizinle o mutluluğu size yansıtmıyor. Ya da mutsuzsa onu da size yansıtmıyor. Çok enteresan bir şekilde. Neden? Şimdi bakın hani e, biraz böyle hani yiğidi öldür hakkını yeme diye bir laf vardır ya. Şimdi burada aslında sizin üzülmenizi istemediği için de sizden sakladığı bir şeyler var. Belki duyduğunuzda üzüleceğiniz, kırılacağınız sizinle ya da ilişkinizle bağlantılı söylemler, duyumlar ya da konuşmalar var ise, bakın arkadaşlar farklı farklı kolektif enerji, tabii şimdi binlerce insan izliyorsunuz beni. Hepinizinki hepinize uymaz. Ama ve lakin ben mümkün mertebe en ortak noktalardan toplamaya çalışıyorum. İşte bu yüzden hep arada diyorum. Siz kendi hayatınıza, kendi hikayenize, kendi senaryonuza göre olan kısmı alın diye. Şimdi burada arkadaşlar gördüğüm bir şey var. Şimdi burada net bir şekilde sizin üzülmemeniz adına, sizin gözyaşı dökmemeniz adına da itinayla sizden sakladığı, gizlediği bir sürü belki konuşmalar, olaylar, durumlar var. Bir de devlet kapısı ve mahkeme geldi. Yani mahkemelik bir durumu var ise, devlet kapısıyla bağlantılı bir işi var ise bunlarla ilgili zaten sakladıkları net bir şekilde var. Özellikle de orta yaşın üzerinde bir kadınla bağlantılı. Şimdi burada e, niyet ettiğiniz kişi bir erkek de olabilir, kadın da olabilir. Ama ve lakin bu niyet ettiğiniz kişi e, ortak noktası bir orta yaştaki kadınla bağlantılı, size söylemediği, sizden gizlediği bir şeyler var. Şimdi burada yine engellerle bağlantılı da sizden gizledikleri var. Şimdi aranızda bazı engeller var ise, hani hep diyorum ya görünen ve görünmeyen engeller diye. Şimdi burada e, hani görünen engeller işte e, sizi e, e, sosyal medyadan silmiştir, telefonunuzu silmiştir, engellemiştir gibi gibi gibi. Görünmeyen de işte sizde bir bağ vardır, kendisinde bir bağlantı vardır ya da işte aileler birbirini istemiyordur, çocuklar birbirini istemiyordur gibi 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 bir durum var ise burada o engelleri aşabilmek adına, çünkü bak buyur yeteneksiz kahraman, yetersiz bakiye. Yani diyor ki ben diyor bunları senden saklamak zorundayım. Çünkü benim bu engelleri aşacak, bu engellerden kurtulacak bir kabiliyetim yok arkadaş diyor. Yani ben yetersizim, eksiğim diyor. Boşu boşuna diyor sen diyor bekleyip duruyorsun diyor bu engellerden kurtulalım diye, ama diyor daha çok beklersin diyor. Yani Bizim işimiz zor diyor. E sizi de kaybetmek istemiyor. E ne yapıyor o zaman da? Oyalama taktiğine geçiyor. İşte bugün yarın, bugün yarın, bugün yarın sizi böyle e, geçiştiriyor. Tabii geçiştirmekte ne oluyor? E sizin dengelerinizi bozuyor. Bazı iletişimle ilgili olayları da saklıyor. Bak, iletişim ve haberleşme. İşte sizin bilmediğiniz iletişime geçtiği kişi ya da kişiler. Ya da belki de sizin görüşmek istemediğiniz kişi ya da kişiler. Ve yine uzun zamandan beri çok istediği, dilediği ve kafasına koyduğu bazı hedefler. Bu hedefler işte dediğim gibi iş kurmak olabilir, başka bir şehre ya da bir ülkeye gitmek olabilir. Kendi kafasına hani dedim ya planları, projeleri olabilir. Bunlarla ilgili ya da bir şey almak, satmak gibi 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 yani ben hani şu an hemen aklıma gelenleri söylüyorum ama hani diyorum ya siz kendinize göre gene alıverin burada. Böyle bir şeyleri de sizden net bir şekilde saklıyor. Ama ve lakin burada çok e, önemli bir şey gördüm arkadaşlar. E, şimdi bu kadar yine yiğidi öldürelim ama hakkını yemeyelim kısmına geleceğim burada. Şimdi en çok da sizden sakladığı hani duyguları var dedim ya. Aslında kendi içinde yaşadığı çok ciddi bir karmaşa, bir kaos, bir savaş, bir mücadeleyi taşıyor. Ve bu mücadelede aslında en çok sizin hayatınızda olup olmamayla bağlantılı. Yani sen benim hayatımda olmalı mısın, olmamalı mısın? Ya da ben senin hayatında olmalı mıyım, olmamalı mıyım? Yani bizim bir şekilde e, ilişkimizde ya da birlikteliğimizde bir sürecin olup olmayacağı konusunda ben kararsızım. Zira bakın burada sizin gerçekten ona çok değer verdiğinizi, onun için kutsal ve kıymetli bir kişi olduğunuzu net bir şekilde en azından bunu biliyor. Ve sizin istediğinize, bakın belki evlilik istiyorsunuz, belki aile kurmak istiyorsunuz, belki ilişkinizin adını koymak istiyorsunuz gibi gibi gibi. Hani bir şeylerde netleşmek istiyorsunuz ya. İşte maalesef ki niyet ettiğiniz kişide o netlik yok. Onun zaten kendi içine mücadelesini veriyor. O konuda net olamadığı için de en önemlisi bu konuda sizden gizlediği ve sakladığı bir şeyler var. Tabii ki bunları da afişe etmiyor. Tamam mı? Evet arkadaşlar. Gelen net ve net mesajlar bu şekilde idi. Ee, umarım e, hiç kimsenin kimseden hiçbir şey saklamadığı, hakikaten gönlünü kalbini doğru ve dürüstçe mertlikle açtığı sevgi ve ilişkiler yaşamanızı canı gönülden temenni ediyorum diyerek bugün de sizlere veda ediyorum. Evet. İyi ki benimlesiniz. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. İnanın bana doğru adrestesiniz. Bu adresten ayrılmayın ve lütfen kanalımızda ailemizin içinde yerinizi alın diyorum.
İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.